Antik mitolojinin belki de en merak uyandıran konusu olan Anunnakilerin gizemli yaratılış hikayesi üzerine derin bir yolculuğa çıkacağız. Sizce Anunnakiler gerçekten uzaydan gelen tanrılar mıydı? Yoksa sadece efsanelerle süslenmiş kadim bir halk hikayesi mi? Videonun sonunda bu soruların cevaplarını birlikte keşfetmeye çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Ama önce size bir soru. Sence bu kadar eski bir uygarlık ileri teknolojik bilgilerle donatılmış olabilir miydi? Bu konudaki fikirlerinizi yorumlara yazın. Videonun sonunda bu soruya dair bilimsel ve efsanevi bakış açılarını paylaşacağım. Anunnaki, Sümer mitolojisine göre krallar listesi ve çeşitli kil tablet metinlerinde geçen varlıklardır. Gökyüzünden inenler veya kraliyet kanı taşıyan tanrılar gibi tanımlamalar bulunur. Birçok kişi Anunnakilerin insanlığın ilerleyişine etki ettiğini, hatta genetik müdahalelerde bile bulunmuş olabileceğini öne sürüyor. Ancak ortada kesin kanıtlar var mı, yoksa bunlar sadece söylentilerden mi ibaret? Bu gizemin derinliklerine inmeye hazır olun. Çünkü anlatılanlar sandığınızdan çok daha şaşırtıcı olabilir. Antik Sümer, Akad, Babil gibi uygarlıklar zengin mitolojik metinler bırakmıştır. Tabletlerde yaratılış hikayelerinin yanı sıra tanrıların ve yarı tanrıların insanlarla etkileşimlerinden sıkça söz edilir. Örneğin Sümer Yaratılış Destanı Enuma Eliş, tanrıların dünyayı ve insanı nasıl yarattığını anlatır. Burada kimi araştırmacılar Anunnaki kelimesine özel bir önem verir. İddialara göre Anunnakiler insanoğluna tarım, yazı, astronomi gibi bilgileri öğretmiş olabilirler. Hatta bazı uç teorilere göre dünya dışı bir kökenleri vardı ve insanı kendi genetik denemeleri sonucunda geliştirdiler. Peki bu iddiaların ne kadarı doğru olabilir? Anunnakiler hakkında modern dönemde popülerleşen fikirlerden biri de Zecharia Sitchin'in teorileridir. Sitchin, Sümer tabletlerini farklı bir yorumla ele alarak Anunnakilerin aslında Nibiru adındaki bir gezegenden dünyamıza geldiklerini öne sürer. Bu teoriye göre Anunnakiler kendi ırklarını kurtarmak ve kaynak elde etmek için dünyada altın madenciliği yapmaya ihtiyaç duymuş, insanı da bu iş için yaratmışlardır. Peki bu ne kadar gerçekçi? Pek çok akademisyen Sitchin'in çeviri ve yorumlarının hatalı olduğunu savunur. Diğer yandan alternatif tarih araştırmacıları bu savı ilgi çekici bulur ve kanıt olarak Sümer metinlerindeki çeşitli sembolik anlatımları gösterir. Siz bu teoriler hakkında ne düşünüyorsunuz? Geleneksel arkeoloji ve tarih bilimine göre Anunnakiler Sümer panteonunda yer alan tanrı gruplarından biridir. Büyük tanrılar ve daha alt rütbelerdeki tanrılar olarak hiyerarşik bir düzen vardı. İnsanların tanrılarla konuştuğu tabletlerdeki metinler çoğunlukla ritüel ve dini ifadeler içerir. Bilimsel bakış bunların metaforik ve dini metinler olduğunu, uzaylı kavramına işaret eden somut kanıtlar olmadığını söyler. Alternatif tarih meraklıları ise bazı buluntuları, örneğin ileri astronomi bilgisi, yapısal ustalıklar farklı yorumlayarak Sümerler bu bilgiyi nasıl elde etti sorusunu ortaya atar. Bu noktada kimileri göklerden gelen tanrılar ibaresini kelimenin tam anlamıyla uzaylılar olarak yorumlarken, kimileri de bunu sadece sembolik bir dil olarak görür. Şimdi videonun başında sorduğumuz soruları hatırlayalım. Anunnakiler gerçekten uzaylı bir ırk mıydı yoksa sadece mitolojik bir hikaye mi? Şöyle ki, kanıtlanmış bilimsel bir gerçek değil, kökeni mitolojik metinlere dayanıyor. Uç teorilere göre uzaylı olabilirler fakat akademik çevre bunun gerçekliğini kabul etmiyor. Bu kadar eski bir uygarlık ileri teknolojik bilgilere sahip olabilir miydi? Geçmişe Ettiğimizde Sümerler dönemi için çok ileri sayılabilecek astronomi, tarım ve yazı bilgileri mevcuttu. Ancak bu bilgilerinin kökeni uzaylılar mıdır yoksa insanın kendi zihinsel gelişiminin bir parçası mıdır? Bu hala tartışma konusu. Anunnakiler insanlığı yaratmak veya genetik olarak müdahale etmek istedi mi? Söz konusu mitolojik metinlerde tanrıların insanı oluşturması teması var. Ama bilimsel olarak genetik müdahale edildiğine dair bir kanıt elimizde yok. Bu daha çok efsane ve farklı yorumlara açık bir konu. Sonuç olarak Anunnakiler, Sümerlerden günümüze kadar gelmiş büyüleyici bir mitosun merkezinde duruyor. Bir kesim tarafından uzaylı tanrılar, başka bir kesim tarafından ise yalnızca mitolojik figürler olarak görülüyor. Bilim ve arkeoloji ise konuyu daha temkinli ele alıyor. Unutmayın, tarih sürekli yeni keşiflerle güncelleniyor. Bu konu belki de hiçbir zaman tam olarak netleşmeyebilir ve bu da onu bu kadar ilginç kılıyor. Eğer siz de bu gizemin derinlerine inmeyi seviyorsanız yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Haritalar insanlığın yolunu aydınlatır, dataharitası ise bilginin pusulasıdır. Yeni videolarda görüşmek üzere.